Aşağıda bir şey yok. Tamam. <laughs> Kurtardım.
Kızım ne yapıyorsun yavrum?
Pişmanlık yaşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar merhaba. Ne tür bir pişmanlık yaşıyorsun?
Derdime neydi de acaba ranza yatak istedim.
Ha. Günaydın.
Artık aldım.
Uyandın mı?
Ne?
Günaydın, uyandın mı? Ben sana demedim mi ranzanın böyle böyle sorunları var. Kızım sonra pişman olursun demedim mi?
<laughs> Çok ayıp ettiğini farkındasın. Bak benim odam ufak bir oda.
Hı hı. Evet.
Bana göre ufak bir oda, eşyalarıma göre.
Hı hı. Hı hı.
Tamam. O yüzden bu olmazsa şurada ufak bir masam oluyordu. Ona da bilgisayar sığmıyor bir.
Hı hı.
Ödev yapacak alanım yok iki.
Hı hı.
Yani o yüzden masa niyetine değil de orada süs niyetine duruyordu. Uzun bir masa da yaptıramazdım oraya. Peteği kapatıyor.
Hı hı.
Camı kapatıyor yani. Sonuç bu.
Hı hı.
Aklıma bu geldi yani, bilmiyorum.
Şöyle, Süheyla bu konuda arkadaşlar haklı ama gerçekten yani
Fazla.
ranza kullanmak çok sıkıntılı. Bakın mesela bir sıkıntısı.
Aslında şurası biraz daha geniş olsa altındaki neydi bu?
Çarşaf sadece orada, görüyor musun? Hı hı. Evet. Ranza.
Sünger. Uydurdum şu an, bilmiyorum ne olduğunu. Yatak var ya, yatağın yumuşak kısmı işte.
Hı hı.
Heh. Onun biraz daha ortalama ihtimalim olurdu, kayma ihtimali. En azından o zaman çarşaftı, battaniyeydi, sıkıntı olmazdı. Evet, üstümdekini sevmiyorsun ama yapabileceğim bir şey yok. Ben rahatım.
Arkadaşlar üzerindekini şöyle sevmiyorum.
Teşekkürler.
Süheyla onun içinde 13 yaşında bir 12-13 yaşında bir kız çocuğu gibi görünüyor.
Bunu bana annem aldı. Ben 18 yaşındayım.
Kimse senin 18, 17, daha 18 olmadı.
İnanmıyor.
Mart'ta 18 olacaksın.
Oldum. 7. 8. aya giriyoruz. 18 sayılıyorum artık.
Tamam. Ama arkadaşlar sizce cidden 18 görünüyor mu?
Sağlık Bakanlığı tarafından. Hayır.
Minyon olmak çok güzel bir şey bence.
Ben nasıl üniversiteye gideceğim ya?
Gidersin gidersin.
Beni almazlar kapıda.
Süheyla çarşafın nerede?
Üstünde oturuyorum.
Ama başında görülüyor <laughs> sadece.
Çünkü ben gece bu tarafa yattığım için, aynen gece bazen rahat edemiyorum.
Hı hı.
Ve bu tarafa yatıyorum.
Hı hı.
Ondan kaynaklı başımın altına battaniyeyi çekerken ben çarşafı da çekmişim.
Ha,
Ve gece de kalkıp çarşaf düzeltemeyeceğime göre ruh hastası gibi. O yüzden. <laughs> Bir şey soracağım. Ben bunsuz yatsam da çok mutlu olurdum bence.
olmaz. Yatak yıkanmıyor ama çarşaf yıkanıyor.
Ya anacığım. Ben bunu nasıl düzelteyim kız?
Her zaman ben yapıyorum.
Tamam.
Ranza isteyen sendin, sen düzelt. Bu arada bu oda ne?
Efendim.
Neden böyle bu oda?
Topluyorum ya.
Masanın üstü çöplük gibi. Üstelik odanın ortasında bir tane çöp çuvalı var.
Atmamış mıyım?
Hayır.
Atmamışım. Çok güzel. Bunu değiştirme şu an. <laughs>
Evet, değiştir. Kirlenmiştir büyük ihtimalle.
Okey. Bana uyar. Bunu?
Onu düzeltmelisin. Direkt süngerin üzerinde yatma diye seriyorum onu.
Neden? Onun bir açıklaması var mı bu arada?
Çünkü sünger çok sağlıklı değil ve çarşaf üstünden hem kolay kayıyor hem hastalanma diye, daha sıcak tutsun diye.
Ayağım acıyor. Tamam da bunun daha büyüğü yok mu?
Seni yukarı odaya taşımaya ne dersin?
Ciddi misin?
Evet.
Gecenin bir köründe bağırmalarımdan mensen okeyim ben. Çok ciddiyim. Çünkü orası tam sığabileceğim bir yer.
Atarım o zaman seni oradan.
<laughs> Al işte ya. Ben gece 4'te uyuyorum tatilde.
Arkadaşlar Süheyla yukarı odama, benim odanın yanındaki odaya taşıyabilirim diye düşünüyorum.
Orası daha geniş.
Çünkü o oda gerçekten geniş. Oraya bir tane yatak alalım. Abinin yatağı gibi büyük bir yatak.
Evet ya lütfen.
Seni oraya taşıyalım.
Ya dolabım burada kalabilir. Yani dolaplık sıkıntım yok şu anlık. Çünkü banyo da burada.
Hı hı. Evet.
Kıyafetlerim şeyim burada kalabilir. Oraya bir yatak bir de masa atarsam mükemmel bir şey olur.
Tamam. Ya da şöyle de yapabiliriz. Oraya sadece yatak, yatmadan yatmaya çıkabilirsin istersen.
Abim gibi mi?
Ha, abin gibi.
O çocuk aşağıda yatıyor üşendiği için. Aşağıda koltuğu var. Odasını kullanmıyor. Orayı da ben serdim.
Ha, o zaman iki oda iki iş demektir.
Ya iki oda iki iş değil. Burayı istiyorsan oraya küçük bir gardırop al. Hani burada mesela çoğu şeyi kullanmıyorum.
Hı.
Temel kıyafetleri kullanıyorum değil mi?
Ya da buradaki dolapları yukarı taktıralım.
Bunlar sökülebiliyor mu?
Tabii ki sökülebiliyor.
Ben oh my god, bu da sökülebiliyor.
Bunu ne yapacaksın ki yukarıda?
Ha?
Bunu ne yapacaksın ki yukarıda? Sadece masası için.
Masasını alayım bari.
Yo, bir tane masa da alabiliriz oraya.
<laughs> Tamam o zaman.
Arkadaşlar aşağıki salon...
Ama bundan pişman olacaksın.
<laughs>
Ben bağıra çağıra şarkı söyleyen biriyim.
Şu an şüphedeyim.
Gel. Düşme. Bu arada 3-4 kişiyi taşıyor bu, gel. Test ettik biz. <laughs> Asya gel.
Şuraya oturabilirim.
Ben bunu düzeltemem.
Sen burada nasıl yatıyorsun ya?
Ben bu arada buraya gayet rahat sığıyorum kollarımı aça aça. Çok ciddiyim.
Ben buraya kolumu da vurarım, bacağımı da vurarım, kafamı tavana da vururum.
Ben de vuruyorum. Kafanı vurmazsın, şöyle vurmazsın. Çünkü bak ikimizin boyu da değemeyecek mesafede. Anladın mı? Bu dik oturuşum. Bir de böyle oturdum düşün. Değmiyor yani.
Yani ne bileyim.
Bir.
İnsan bunu alır.
Ha, sende o var mesela. Bende karanlık fobisi var. Bu ciddi bir şey bence. Ben karanlıkta uyuyamam.
O zaman niye kalın perdeleri takıyorsun?
İmkanı yok. Çünkü ranzam var. Yerden yüksek değil. Kapıdan uzak ya. O bir rahatlık benim için. Evet, ruh hastasıyım biliyorum.
Psikolojik bir şey bence.
Evet, psikolojik. Şöyle düşün. Asansörde kalınca nefes nefese kendini daraltıyorsun değil mi?
Hı.
O da mesela beni etkileniyor.
Hı hı. İşte herkesin fobileri, hobileri farklı.
Ben karanlıktan ve böceklerden korkuyorum. Bu arada benim odama böcek girdiğinde ben o gece uyumuyorum biliyor musun? Haberin var mı bundan?
Biliyorum.
Atlas'la böcek öldürüyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Şu tarafı bükersen çok sevinirim, memnuniyet. <laughs>
Düzelt.
Tamam yeter ya.
Düzelt. Düzgün düzelt, topaklanmasın.
Bunu da değiştirmen gerekecek.
Tamam, onu da öylece makineye atsak olmaz mı?
<laughs> Ne oluyor kız? Ne oldu?
Bütün toz doldu.
Toz mu var bunda? Ben bunun her gün üstünde yatıyorum ya.
Tamam işte ondan toz var zaten.
Ciddi mi?
Evet ciddili.
Neyse bunu da atayım bari. Ay, tamam yeter.
Süheyla, odan çöplük gibi.
Efendim. O da tamam in de hadi toplayalım. İnsanlık ölmedi. Ah. Ah.
Ciddiyim, bu odayı gerçekten arkadaşlar toplaması gerekiyor yani Süheyla'nın.
Topladım bak. Buraları full, full komple düzelttim ben.
Dolapların içi tamam mı?
Evet, bütün dolapların içini.
Evet.
Evet, bizim evde teknolojik aletler. <laughs> Neden bu kadar gözlük kutum var diye sormayın.
Bence atabilirsin. Kullanmadığın şeyleri at. Boş yere bekletme. Ha.
Bu gözlük çerçeveme geri döneceğim.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Çok güzel.
Biz onu neden değiştirdik?
Ağır olduğu için burnum oturuyordu.
Tamam. Şimdi neden geri dönüş yapıyorsun?
<laughs> Çünkü çerçeve güzel. Ya bir de bir hafta takıyorum o yüzden.
Ama gözüne de burnuna da zarar verir bir süre sonra.
Ay pardon.
Şuraya bak.
Sesini kapatayım. <laughs> Of. Düzenledim ben bu arada oraları hep. Her yeri.
Bu fena değil.
Fena değil mi?
Yani genel anlamda düzenli.
Bak. Bu aşağıdaydı şurada. Dedim ki neden burada kullanmıyorum?
Evet biliyoruz. Ojelerini mi doldurdun?
Aynen. Yani bunlar kullandıklarım.
Hı hı.
Şurada daha az kullandıklarım var. Şurayı da açmıyorum çünkü orada kullanmadıklarım daha çok böyle yığıntı gibi duranlar var.
Hı hı.
Burayı zaten <laughs> açınca oje çok kötü koktu. <laughs> Öyle. Çünkü benim dolabımın içinde aynı.
Tamam. Şurası ne kadar düzenli böyle.
Düzenli. Altı görme. Şunu da çıkarınca bak mükemmel. Bu niye mesela burada?
Çok düzenli ama sabah yerdeydi, ben koydum oraya.
Anne. <laughs> Neden? Niye böyle bir şey yaptı? Hayır sen de bana döndün hiç.
Yerdeydi, yerden aldım. Şükret bence.
Anne niye yerden alıyorum? Ben giydiğim için yere atıyorum.
Giydiğin kıyafetlerin yerde mi olması gerekiyor?
Evet ancak <laughs> hissedebiliyorum çünkü. Bak şimdi herkesin benim gibi gençlerin odası şöyledir. Bir köşe kirliler, bir köşede temizlerdir.
Hı hı.
Sandalyende yer yoksa. Ki benim sandalyemde genelde çantam oluyor.
Hı hı.
Şu köşe, bak çoraplarım orada, kirliler köşesi.
Hı.
Ortası da odanın herhangi bir yerde temizler.
Odada çöplük. Ortası da.
Hayır.
Bu arada o şeyi aşağı indirelim artık.
Hayır.
Çünkü
Ben onunla bir bağ kurdum, vermem.
hı hı.
Çok ciddiyim.
Kışın onu görmek istemezsin bu soğukta. Bu arada arkadaşlar hava baya baya soğudu bizim burada.
Ben hastayım.
Şu an evin içi 22 derece düşünün artık.
Ben 3 gündür hastayım. Ben niye hala hastayım?
Ben niye iyileşemiyorum?
Çünkü hala dolaptan su içiyorsun, dolaptan içecek içiyorsun. Normal yani, bak orada evet gösterdiğin yerde.
3 tane.
Yani normal bir şey. Soğuk şey.
Tamam şimdi ne odamdan dışarı gidecek?
Öncelikle şu şeyi, yazlık yorganın katla şuraya al, onu makineye atayım. O çarşı şey yastığın yüzünü değiştir. O ne, senin saçın mı gofretin saçı mı?
Gofretin saçı bu renk mi? Neden benim saçım?
Hayır, bu ne cidden?
Saçım! <laughs>
Ha, tamam, saçı kopmuş. Tabii.
Ödüm koptu. Ya of. Tamam bunlar şimdi şu temiz mi? Ya da bunu yıkayacak mısın, yazın mı yıkıyorsun, katlayayım mı?
Kızım yıkayıp da kaldıracağım onu. Kiriyle kaldırmayacağım tabii ki.
O zaman tepikleyebilirim 3 tane.
Tepiklemesen, katlasan da versen iyi olur. Makine
Gene bozacaksın. Bu katını makineye sokacaksın.
ne diye uğraşıyorsun değil mi?
Sen uğraşmış olacaksın. Bunlar okey kirli. Yastığımın yüzü değişecek. Bunun yüzü yok.
Evet. O yorgan da değişecek.
Bu da mı değişiyor?
Sana uygun bir yorgan. Sen yukarıdan git kendine bir çarşaf getir önce. Ondan sonra çarşafını ser. Değil mi arkadaşlar? İlk etapta çarşafın tamamını da halledeceğiz.
Battaniye yok.
Git al da gel.
Getir de yapayım hadi.
Git al da gel.
Of.
Ne oldu kızım? İyi fikir miymiş?
Evet.
Ranza yaptırmak.
Yaptırın da. Böyle yaptırmayın ya. Çok ciddiyim. Ranza güzeldir, hoştur ama böyle değil. Böyle hayır.
Arkadaşlar gerçekten Süheyla'nın dediği gibi tamam ranza güzel ama ranzayı kullanmak çok sıkıntılı.
Boş ya, <laughs> boş.
Şu çarşafı Süheyla ile ikimiz bir geçirdik. Süheyla'nın tek başına geçirmesinin imkanı yoktu.
Ölüyordum.
Bir de şey yaptık. Hani normal çarşaf değil de bu defa lastikli çarşaf geçirdik.
Kamu spotu yalnız. Şuna çıkmayın. Çıkma bir daha.
<laughs>
Ruhum çıktı. Düşeceksin diye. Gülme, komik değil.
Sanki bu odayı her zaman düzenleyen sensin.
Buna niye çıkıyorsun? Evde sandalyem yok kadın. Anne evde sandalyem yok, dalga mı geçiyorsun? Çıkmaz tekerlekli sandalyeye.
Arkadaşlar cidden şaka maka bir tarafa da vallahi çarşafını değiştirmek çok zor. Bu defa altına başka bir şey serdim Süheyla'nın.
Bu benim yastığım değil. Benim yastığım bu değildi bir ara.
Çünkü değiştirdik.
<laughs> Ne zaman? Ve neden haberim yok?
Yıkadık, hatırlıyor musun seninkini?
Hayır.
Yıkadık, makine sıkmadı. Sonra dedik ki bu kurumayacak. Yerine bir başka yastık verdim sana.
Sen ne zaman kendi yastığımı geri vereceksin?
İstediğin zaman alabilirsin.
Yastığım yok ki, nerede?
Ama o elindeki de aynı, o da aynı. İkisinde de arkadaş.
Bundan da toz çıktı.
Normal bir şey. Yatak yorgandan çıkar.
Anneannemle falan yaşasam beni evden atar. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Anneannen evet biraz şüpheli atabilir.
Çok ciddiyim. <laughs> Hiç güvenmiyorum.
Anneannen bolca fırça yersin. Çünkü hiç sabırlı değildir bu konularda. Bolca fırça yersin ve seni kovabilir.
Ve ben de bu konularda hiç yetenekli değilim. Gördüğünüz üzere.
Bir sürü laf sokar, sonra da seni kapı önüne koyar anneannen.
Canım anneannem.
Arkadaşlar bu arada ciddi ciddi yapar mı yapar benim annem.
Anneanneme toplasan herhalde en fazla 3 gün kalabilirim. 3. günde beni tekmeler atar herhalde.
Atar. Rahatlıkla atar Süheyla'yı. Yani atmaz diyemiyorum.
Şey der, de git evin yok mu senin der ya. <laughs> Yapar.
Atmaz diyemiyorum çünkü atar.
Anneannem öyle çünkü. Neyse. 3 gün 3 gündür. O da oraya bir yerde durur işte, yatarım <laughs> çıkınca. Bunu?
Şimdi yorgana geldi sıra arkadaşlar. Yorganda da yardımcı olacağım Süheyla'ya. Evet arkadaşlar, yorganını da hallettik Süheyla'nın.
Kokuyor kız bu.
Niye kokuyor be?
Bilmem ki. Burnumun aldığı kadarıyla.
Sana öyle. Sen her şeyin değişik bir kokusunu alıyorsun. O ilk etapta normal ama yıkanmış temiz yorgan o.
Evet.
Üstelik kullanılmış yorgan bile değil yani, doğru düzgün. Yukarı çıkarmayı düşünüyorsun herhalde.
Ben her zaman yaptığımı yapacağım.
Atabilecek misin? O biraz daha ağır.
<laughs>
Çık yukarı, düzelt hadi onu.
Yeter.
Yukarı çık.
Of.
Önce yastığını, yorganın düğmeli tarafını ayak tarafına getir.
Aa! Çık git odamdan.
Ne o ya?
Yaratıkımsı varlık. Ne ara girdim buraya?
<laughs>
Ay.
Girmiş yine saklanmış. O da ranzayı çok seviyor ama.
Evet.
Gofret oğlum. Pamuk şeker. İşte Süheyla'nın sevgisi bu şekilde.
Ama ranzayı sadece boş olunca seviyor. Git.
Gofret gel oğlum, yorganın altında kalırsın. Hadi in aşağı. Hadi oğlum.
Onun altına giremezsin.
Çok seviyor yorganın altına girmeyi, poşetin içine girmeyi.
Gitsene. Aa, ısırma.
Arkadaşlar biz de çıkalım mı?
Git. Git. Gitsene, git git. Git git. Ah! Bozuk kedi.
Benim ben.
Sabahlar bazen ağlıyor kapımda.
Hı hı.
İçeri alıyorum. Ve sonra benim uykum iptal oluyor.
Hı. Tamam hadi bırak, o inene kadar dursun. Şey yapma. Örtme kızım, yazık buna olur. Hem tüyleri bulaşır, yapma.
Çık git hadi.
Hırpalama ki tüyleri yatağına dökülmesin.
Hadi.
Bak sonra alerjilerin tetik.
Ya gitsene gitsene.
Arkadaşlar gofreti aldım ve gidiyoruz. İkimiz bir düşmezsek.
Düğmeli ne?
Düğmeli tarafı ayak kısmına getir.
Ciddi mi?
Evet.
Ben orayı hep başkasına örtüyordum biliyor musun? Çok ciddiyim bu konuda da. Gerçekten ve orayı şey sanıyordum. Burayı başa gelecek.
İyi de eline yüzüne düğmeleri gelir.
Batıyordu zaten.
Rahatsız eder.
Batıyordu zaten. <laughs> Ama bu aklı çok geç söylediğim için.
Ben de diyorum niye bu hep yorganı ters örtüyor bu kız.
Hep bilerek örtüyordum aslında ama yanlış bilerek. Bence olur çünkü bir yarım saat, bir saat sonra zaten uyuyacağım.
Hı hı.
Uf.
Düşeceğim şimdi. Tamam.
Evet.
Yastık yorgan işi bitti. Onlar şey gidecek. Şey ne bu arada, makine.
Makineye. Bunların hepsi makineye inecek.
Terliklerinizi alırsanız hanımefendi.
Evet, teşekkür ederim. Dışarı atmasaydın iyiydi.
İşte giyecek misin?
Evet. Çarşafına yardım ederken çıkarmıştım. Şimdi masanı topla. Mesela çöp olanları o çöpü aç, doldur içine.
Of, gerçekten of ya.
Bu arada arkadaşlar Süheyla ile yukarı odaya baktık. Biraz önce yorgan için.
Beynimizde yerleştirdik. <laughs> Annem diyor ki ses yalıtımı olsun, dolaplarını benim tarafıma koyalım.
Evet. Diyor ya beni hani gürültü yapıyorum diye atarsın diye. O yüzden diyorum ki benim duvarıma gelen yere şey olsun. Süheyla'nın dolapları denk gelsin ki ses az gelsin Süheyla'nın.
Bunu direkt atacağım çünkü ben bunu
Gecenin bir yarısı şarkı söyler, bir şey yapar.
oluyor arada. Korku filmi denk gelirse korku videosu oluyorum falan. Bunu atacağım çünkü ben bunu gece ağzına açıp
Tamam at kızım.
Ve benim odamda ne var sence en çok? Sinek. Ufak sinek.
Çünkü çöpleri uzun süre tutuyorsun. Aşağıdan tabak getiriyorsun, içinde yemek yiyorsun. Onu orada bekletiyorsun kirli tabağı. O yüzden sinek olması çok normal bir şey.
Arada oluyor.
Ha, arada oluyor.
Tamam şimdi buna genelde şarj aleti, şarj kabloları, onları koyuyorum. Çok fazla şarj kablom var.
Hı hı.
Ve bir şey olduğunda benden alıyorsunuz şarj kablolarını. Bu ekmek bu aşağı gidecek.
O ne ekmek? İşte aşağıda ekmek arasak bulamayız.
Seni hiç sevmiyorum.
Gofret!
Elini uzat bir bakayım.
Gofret! Görebiliyorum şu an.
Bak, bak, bak şimdi bak, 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 bak. Kıracağım kafanı.
Fok balığı çok tatlı.
Evet, fok balığına benziyor.
Arkadaşlar bu arada Süheyla sadece toplayacak çünkü temizlik günü var. Yani şöyle söyleyeyim, döküntülerini toplayacak, temizliği dip bucak yapılacak odanın. Onu saçını açmak için almıştı ama hiç kullanmadı. Zaten okul açıldı, şimdi kullanamaz.
Saçımı boyayamam yani. O yüzden bunu Nuriye veriyoruz ki saçını pembe yapsın.
Hı hı.
İnşallah.
Olur.
Şuraya dolaba koyayım bari.
Şuna bak, şu tabakları falan indir aşağı hepsini.
Ne tabağı?
Şu gördüğün tabağı.
Hangi tabak? Yok, orada tabak yok. O bir leğen.
Acaba demeyeceğim. Büyük ihtimalle çoğunluk senin gibidir.
Ne konuda?
Öyle mi arkadaşlar? Hani diyorum ya acaba diğer arkadaşlardan bu şekilde diye. Sanırım şüphe etmeme gerek yok.
Peki bu neden hala odamda? <laughs>
Çok tatlı ya. Aşırı tatlı.
Ha, onun için kullanmıştın en son.
Niye bana öyle bakıyorsun?
Dişin mi ağrıyordu?
Diş ağrısı için.
Arkadaşlar evet, dişinin biri çekildi 20'liğinin ama diğerleri de peşinden geldiği için onlarda da sıkıntı yaşıyor.
Şunu da şunun altına.
Ama bu defa şey istiyor, hani dişi böyle ucu çıksın da öyle çektireyim diye bekliyor.
Çok çok sıkıntı ya. Dikişli diş çok kötü bir kere. O işe giriştim ben.
Yani hani çekimi değil. Çekimi şöyle bir şey, hani hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Yani
Ya bir şey eksiliyor çenenizden ama çıktıktan sonra görüyorsun.
hı hı.
Ne oldu?
Hani korkmanıza gerek yok ama işte çıkana kadar dişin bir ağrısı oluyor. Çektikten sonra biraz dikişin şeyi oluyor, rahatsızlığı. En mantıklısı diş çıktıktan sonra çektirmek.
Benim aklımda bir şey var.
Hı hı, ne?
Yukarı odaya taşınırsam, öyle bir durumum olursa ya da ileride burada kalırsam yine de bir tane şuraya askılık takacağım.
Hı hı.
Çok ciddiyim.
Neden? Ha şey. Ha, onu da istiyorsun. Senin bu dolapların yukarıya bence duvardan duvara hepsi denk gelebilir.
Sığar.
Burayı da kitaplık yerine rafları kaldırıp askılık mı olsun diyorsun?
Ya, okey, ciddiyim bu arada yani gerçekten her tarafına nasıl ya tasarım ben çok böyle... Niye peki?
Arkadaşlar yakından bir fok balığına bakın.
Neden öyle duruyorsun?
Çok tatlı, itiraf et. Aşırı tatlılık içeriyor.
Evet.
Evet.
Şuralara böyle rastgele içinden böyle çıkıntılar olacak.
Hı hı.
Tahta çıkıntılar. Rastgele istediğim şeyi boydan boya asabileceğim. Bir düzen istemiyorum. O bir benim için şey.
Ama çok çirkin duracak.
Hayır.
Çöplük gibi.
No.
Evet.
Ben düşündüm, çizeceğim, sana <laughs> göstereceğim.
Ben o senin çizdiğin şeyi yaptıramam oraya.
Niye ya?
Bence senin şuraya bir tane kapak gibi bir şey olsun. Bence sen oraya koy çantalarını. Zaten dolabında askılık var.
Sen benim şu an bütün dizaynımı bozdun. <laughs> Hiç hoş değil. Ya çünkü şey, çantam sürekli ayak altında. Ve ben buna gidince takılıyorum.
Tamam işte. Çantanın odanda koyacak yer var ama sen ortada bıraktığın için oluyor bence hepsi.
Takılıyorum.
Bak kıyafetler sağdan soldan çık.
Ben onu orada unutmuşum. Sağdan sol değil orası. Petek üstü lütfen. Neden bu kadar pişman bir hayattan?
Aşırı tatlı.
Niye öyle duruyor?
Seni var ya seni yerim seni yerim.
O da sana vuracak. Ha bir de şöyle bir huyum var. Bak. Tozu bunun üstüne döktük biraz önce.
Evet yarısını da benim soludum, nefes aldım.
Yanlışlıkla oldu.
Hı.
Yanlışlıkla oldu. Cümle yanlış değil.
Arkadaşlar Süheyla neredeyse odasının toplamasını bitirdi. Sadece yerdekiler kaldı. Onların da hepsini toplayıp aşağı çamaşır odasına indirecek. Makineye atacağım ben onları.
Bunun neden odamda olduğunu bilmiyorum.
Ki boyama yapmışsın belli ki. Bunları da Süheyla inerken ben alacağım. Bu şekilde odası toplanmış olacak. Sonrasında da temizliği süpürmesi olacak. Hatta Süheyla sana yardım edeyim. Bunu da ben indireyim aşağıya.
Bütün döküntülerini indirelim.
Şunları sen bana kullanma <laughs> demiştin.
Evet, ben sana plastikleri kullanma demiştim. Neden?
Ama şey...
Çünkü plastikler sağlıklı değil arkadaşlar. O yüzden kullanmasını istemiyorum. Abisi almış ama onları hani Süheyla da severek kullanıyor da plastikler hani kısa kullanım için daha uygun. Hani böyle aslında normalde hiç kullanmasak daha iyi
Ya ben onları büyük olduğu için hepimiz büyük bardak sorunu çektiğimiz.
ama sağlıksız. O yüzden diyorum cam şey kullan, porselen ya da cam diye.
Oyun oynarken işime yarayan tek şey.
Arkadaşlar.
Ah, aklıma ne geldi? Abime dedim ki bilgisayarıma pembe klavye alacağım, bana böyle yaptı. Ve sonra da klavyem bozuldu. Ben de dedim ki hayır, ileride eğer olursa bütün bilgisayarımı pembe dizeceğim. Benimle alakası sıfır bu arada, değil mi? Suratından belli. Ondan sonra bana şöyle baktı. Ve hiçbir şey demeden gitti. Canım abi. Sen niye öyle baktın ki?
Yok, öylesine dinledim.
İyi bari.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<laughs>
Bizim çenemiz bitmez. Süheyla'nın odasının şeyleri de bitmez. Bunları biz aşağı indirelim. Bu aklıma gelmiyor. Ranza şikayetlerimizi dile getirmek istedik. Süheyla ne diyorsun son kez? Alo alo. Kır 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 sen.
Bir dakika. <laughs> Bunu ben kırmadım. Ben kırdım.
Bence yapmayın, yaptırmayın.
Açıklamam yok.
Kullanışı çok sıkıntılı. Özellikle anneler için.
Yapıyorsanız da mümkünse böyle bir kişi, bu ne kadar? Bir kişilik bile değil belki. Ufak.
Bir kişilik normal standart bu. Daha geniş olduğu zaman şöyle düşün. Altında masan var ya, sen buna sürekli kafanı vuracaksın.
Zaten vuruyorum.
Şimdiyece kafanı delmiş olurdun sen.
Baktın mı hiç?
İşte bak daha geniş oldu.
Hala eğik burası. Burada bir eğim var.
İşte ben de onları anlatmaya çalışıyorum zaten.
Ama o zaman masa da uzar. Yapıyorsanız da altında masa olmayan bir şey yapın.
Evet.
Bay bay.